Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün bütün dünyanın ortak bir konusu var. Ortak konuştuğu konu Donald Trump'a yapılan suikast girişimi. Önceki Amerikan başkanı şimdi de beş Kasım seçimlerinde Joe Biden'ın karşısına çıkacak ve zaten hani şansının yüksek olduğu söyleniyordu. Dün on üç Temmuz'da yani Pensilvanya eyaletinin Butler şehrinde bir seçim konuşması sırasında önce birkaç el silah sesi duyuldu. Sonra kulağını tuttu şey Donald Trump, Amerikan işte gizli servis ajanları üstüne atladılar, onu korumakla görevli. Sonra ayağa kalktığında şey, önce bir olayı anlatayım, bilgileri vereyim de ondan sonra hem sorulara hem komplo teorilerine geleceğiz. Kalktı, işte kulağından kan geliyor. Bir durun bakayım filan dedi bunlara, işte yumruğunu kaldırdı, küfretti galiba ateş edenlere ama ateş eden o sırada öldürülmüştü zaten. Gizli servis ajanları. yirmi yaşında Thomas Matthew Cook, onu öldürmüşlerdi. yüz elli metre kadar ötede bir deponun çatısında konuşlanmış, oradan ateş etmiş. Zaten kalabalıktan da yani miting alanından da bir ölü iki yaralı var. Bayağı bir ateş etmiş birkaç el. Onu da orada öldürüyorlar. Fakat şimdi şey konuşuluyor tabii, gizli servis suçlama altında. Ya bu kadar yakın bir yere bu kadar silahlı adam nasıl girdi? Bu silahlı adam elindeki otomatik tüfek A R on beş e, modeli bir e, otomatik tüfek. Yani e, şeyi e, Amerika'da bu silah satışı çok serbest olduğu için bayağı işte spor mağazalarında falan satılabilen türden bir şey. Oysa hani bayağı e, bunun bir üst modeli e, Amerikan ordusunun standart M on altı e, tipi makinalı tüfeği zaten. E, yüz elli metre de enteresan bir şey. yüz elli metre uzmanlarına göre, hemen uzmanlar çıkıyor anlatıyor ya, uzmanlarına göre Amerikan piyadelerinin, Amerikan piyadelerinin insan boyutundaki hedeflere atış talimi mesafesiymiş. Bu yüz elli metreden şey yaparlarmış. yüz elli yarda metre aynı şey oluyor Amerikan e, uzun uzaklık birimleri. E, o yani ama e, hemen ilk çıkan ortaya ilk komplo teorisi Trump bunu kendine yaptırdı. Zaten bir tezgahtı. Bu çok kısa süre içinde çürütüldü. Çünkü hani kulağını delip geçiyor. Kulağını delip geçiyor. Hatta Trump dedi ki ben hani delip geçtiğini hissettim dedi. Kulağımın derisinin koptuğunu hissettim filan dedi. Bu çok etkili bir silah. Yani öyle e, rastgele bir silah değil. Evet, nişancı tüfeği değil. Nişancı tüfeği olmaması zaten bazı uzmanlara göre bu organize bir şey. Bir hani e, Ne bileyim arkasında bir çete, bir grup filan bu olduğu ihtimalini zayıflatıyor. Çünkü adam gitmiş almış, yoksa gidip şey yapabilir, yani nişancı tüfeği alabilir. Çünkü bir yandan da yüz elli metre mesafe arkadaşlar, o anda bir sert rüzgar esse kur-, kurşunu saptırabilir. O hani denk gele ben bunun tam bir kulağını sıyırayım filan denecek bir şey değil. Yani öyle bir mesafe ve öyle bir tüfek değil. Tüfek çok etkili ama nişancı tüfeği değil. Şimdi e, o şeyde yani bir de hani bu sahte suikast girişimi, yani Trump oy toplamak için kendi kendine yaptırdığı girişimi. E, Trump zaten önde ama bütün şeylere göre şu anda e, yani Amerikan medyasına konuşan, televizyonlara konuşan bütün uzmanlara göre bu e, suikast girişimi Trump'ın şansını daha da artırmış durumda. E, hatta bir yatırım uzmanı diyor ki yüzde yetmiş daha fazla artırdı e, şeyi. Amerikan şeyinde bunun bir karşılığı var, aslında her tarafta bir karşılığı var. bin dokuz yüz seksen bir otuz Mart'ta Amerikan Başkanı Reagan'a bir suikast girişimi yapılıyor. Ondan sonra orada işte yirmi iki puan birden artmış anketlerde destek oranı. Yani o zamanki şeylerde, burada da muhtemelen öyle olacak. Biden'ın şansı zaten çok zayıf ama şimdi ikinci komplo teorisine geliyoruz. Bu işte organize bir şeydi ve işte bu adam bir bu antifaşist şeylerin ne, ne derler gruplaşmaların, militan grupların bir üyesiydi. İşte o yaptı. Fakat bunun yayıldığı hesaplar, sosyal medya hesapları sonra bir bir çekildi geri. Çünkü ilk ortaya çıktığı noktanın Rusya'nın manipülasyonundaki bir sosyal medya hesabı olduğu anlaşıldı. Hep diyoruz ya, bu dezenformasyon filan, bunlar gerçekten çok e, dikkatle yaklaşılması gereken şeyler. Üçüncü e, komplo teorisi Amerikan derin devleti yaptı. Neden? Şimdi yani komplo teorisini izah ediyoruz. Neden yaptı? Çünkü işte onlar aslında Biden'ın kazanmasını istiyorlar. Eğer şey ortadan kalksaydı, Trump ortadan kalksaydı işte Amerikan halkı da gidip Biden'a oy verecekti. Sanki tek nedeni Amerikan halkının Biden'a oy vermemesinin Trump'ın yükselişiymiş gibi bir şeye dayanıyor. Ee, ama bunun şöyle, yani komplo teorisinin gerçek olduğunu söylemiyorum. Fakat bunun şöyle bir mantığı var. Gerçekten de Trump vurulmuş olsaydı, yani dediğim gibi bu rastgele böyle hani ya tam bunun kulağını sıyıracak kadar yüz elli metreden ben ateş edeyim denecek bir şey değil. Dediğim gibi bir ters rüzgar esse tesadüfen o anda o kurşun sapar. Ee, ya hiç kulağını da vurmaz, havaya gider ya da hani kafasının içine girebilir yani kurşun. Şimdi yani <clears throat> dolayısıyla bu öyle kendine darbe şeyini e, doğrulamıyor. Amerikan derin devleti şeyi e, teorisi tabii <clears throat> Trump'ın gelmesini gerçekten istemiyor mu Amerikan derin devleti? Varsa yani Amerikan e, devleti Trump'ın tekrar iş başına gelmesini istemiyor mu? Ha, bu tartışılabilir ama kimlerin istemediğini söyleyeyim. Avrupalılar istemiyor mesela. Avrupalılar istemiyor çünkü Trump geldiği zaman mesela Ukrayna politikasını değiştirebileceğini işaretlerini veriyor. Zaten o yüzden Biden işte o meşhur e, tartışmada, televizyon tartışmasında e, kendisini işte Putin'in adamı olmakla suçladı. O da onu sen de üçüncü Dünya Savaşı çıkaracaksın filan dedi. Çok düzeysiz bir şeydi zaten, biliyorsunuz yani. Ama bu şeyin hani <clears throat> şimdi komplo teorilerinden biraz gerçek dünyaya dönelim. Bu e, suikast girişiminin zamanlama açısından bir özelliği var. Pazartesi yani on beş Temmuz'da e, Cumhuriyetçi Parti e, Milwaukee e, şehrinde e, şey yapacak. Ulusal Kongresini toplayacak. Yani seçime doğru giderken çok önemli bir kongre. Yani bütün dünya şeyden, Amerika'nın bütün eyaletlerinden Cumhuriyetçi Partiler oraya gelecek. Tam onun öncesinde olması tabii akla pek çok soru işaretleri de getirmiyor değil. Yani getiriyor. Bir başka komplo teorisi yine Amerikan medyasında çok yaygın. Yani gizli servis niye bunu hemen öldürdü? Niye e, halbuki yakalasaydı, yaralı yakalasaydı işte sorgulayabilirdi filan. Şimdi bu tabii e, her zaman e, geçerli bir sorudur. Örnek vereyim size. on dokuz Aralık iki bin on altı Ankara'da e, Rusya'nın Ankara Büyükelçisi o zaman Andrei Karlov, biliyorsunuz Mevlüt Mert Altıntaş isimli bir e, polis tarafından öldürüldü. Ve orayı basan, yani Ankara'daki işte Çankaya Belediyesi'nin kültür merkezinde oluyordu o sergi. Orayı basan polisler de e, Mert, yani bu Mevlüt Mert Altıntaş'ı vurup öldürdüler. Şimdi o durumla bu durum farklı biraz. Çünkü orada her taraf boşaltılmış, yani Ankara'daki durumda her taraf boşaltılmış. İsteseler gaz bombası atabilirler, bacağından vurabilirler filan. Adamın e, tabancasındaki mermi sayısı belli. Adam zaten ateş ediyor sürekli filan. Yani orada oradaki şüphe, benim şahsen şüphe şeyim hala var. Soru işareti beynimde hala var. Yani orada neden onu e, polis hani kalbinden vurup öldürdü? Tamam, yani e, yaralı yakalanabilirdi, sorgulanabilirdi. O e, böyle bir e, sis perdesi altında bana göre e, kalmış bir suikasttir. Halbuki burada yani <clears throat> bir adam çıkıyor yüz elli metreden bir çatıdan, depo çatısından ateş etmeye başlıyor. E, orada e, şey şansını, yani e, adamın ateş etmeye düşse de devam edip etmeme şansını hani polis göze alamaz. Hani denebilir. Dolayısıyla hani böyle bir e, bir şey de var. Yani böyle bir durum da var. E, Amerikan derin devleti teorisine gelince, oraya gelmeden ben e, bütün dünyada kınandığı gibi Türkiye'de kınadı. İşte Erdoğan mesaj yayınladı, Dışişleri mesaj yayınladı. Dışişleri Bakanlığı'nın mesajındaki bazı ifadeler benim dikkatimi çekti.
Halkın iradesine yapılmış bir saldırı diyor. Siyasette şiddetin, darbe gibi gayrimeşru şeylerin yeri yoktur diyor. Arkadaşlar biz bu yani Trump'a suikast girişiminin ne olup ne olmadığını bilmiyoruz daha. Yani eğer dışişlerinin elinde, hakikaten Amerikan devletinin elinde olmayan bir bilgi varsa, bunun bir siyasi boyutu olan bir suikast girişimi olduğu o başka. Ama e, bu tür suikast girişimleri her zaman siyasi de olmuyor. Biz siyasi olduğunu düşünsek bile. Örnek az önce verdim ya, Ronald Reagan'a suikast girişimi. Ya e, saldırganın şey olduğu ortaya çıktı. E, bu artist Jodie Foster var ya, çok iyi bir aktristir. Yani Jodie Foster'a saplantı derecesinde hayran, onun dikkatini çekmek için gidip Amerikan başkanını öldürmek istiyor falan. Yani bu tür şeyler de hayatta oluyor. Yani hani her şey böyle bir komplonun bir şeyin eseri değil. Böyle şeyler oluyor. Ha bunun ne olup ne olmadığını biz bilmiyoruz. Ama ben size sadece şeyi söylüyorum. Yani e, ne derler? E, olguları ve komplo teorilerini söylüyorum. Olgular, olguları alt alta koyduğumuzda hani ne var? İşte Cumhuriyetçi Parti'nin e, şeyi var. Önemli bir kongresi var. E, ulusal kongresi var iki gün sonra, yani pazartesi günü. Olayın olmasından iki gün sonra. E, ondan sonra e, e, şey durumu var. Yani Trump zaten önde. Trump zaten önde. Yani Biden'a artık e, hani e, Biden'ın başkan yardımcılığı döneminde başkan olan Barack Obama dahi diyor ki ya e, Biden artık çekilsen diyor. Yani çünkü hani geçenlerde kendi başkan yardımcısı Kamala Harris'e Trump dedi biliyorsunuz. Ondan sonra e, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'yi takdim ederken Putin dedi. Adam neye uğradığını şaşırdı. Kaşı gözü oynamaya başladı. Yani bu durumda bir Amerikan başkanı gitmem de gitmem diyor. Kimileri diyor ki işte esas e, hırslı olan karısıdır. O aman gitmeyeceksin, çekilmeyeceksin diyor. Siyasette oluyor mu böyle şeyler? Vallahi oluyor. Ben de hani kırk küsür yıldır epey buna benzer şeyler görmüş durumdayım. Fakat Donald Trump'a e, suikast girişimine e, dönecek olursak bunun Trump'ın şansını, zaten olan şansını daha da artırdığını söyleyebiliriz. Peki ekonomiyi bu nasıl etkileyecek? Bu da konuşuluyor çünkü Amerikan hani başkan adayı ve muhtemelen beş Kasım'da da seçilecek. E şimdi bu adamın e, hani seçimleri nasıl etkileyecek falan. E, bazı büyük yatırımcılarla konuşmuş Amerikan medyası. Örneğin şey diyor ki Standard and Poor's'un üst yöneticilerinden biri demiş ki ya bunun anlık etkisi olmaz, yani anlık hani borsayı indirdi, şunu bir şey yaptı filan, anlık reytinglere bir etkisi olmaz. Ancak eğer Amerikan siyasetine bin dokuz yüz altmışlarda olduğu gibi diyor, Amerikan siyasetine şiddet yaygınlaşmaya başlarsa o zaman işte başka bir durum var. O zaman artık iş hani borsadır bilmem nedir ondan çıkıyor. Daha çok küresel ekonomiyi ilgilendiren bir hal alıyor. Ama şeyi bir toparlayacak olursak bu suikastçının öldürmek amacıyla ateş açtığı görülüyor. Çünkü hata payı çok düşük. Yani böyle bir şeyde hata payı, ben bunu kulağının ucundan vurayım, yüz elli metreden vurayım, nişancı tüfeği olmayan bir tüfekle vurayım, tam oturmuyor. Tam oturmuyor. Neden yaptı bilmiyoruz. Bilmiyoruz yani henüz açıklanan bir şey yok. yirmi yaşında bir genç e, bunu yapan. Ondan sonra e, siyasete etkisi olacak mı? Hem de çok olacak. Biden'ın zaten düşük olan şansı daha da düşmüş durumda. Ha, Demokratik Parti son anda Biden'ı ikna ederse, yani abi sen çekil artık falan derse, mesela Michelle Obama, Obama'nın e, eşi, onun aday adaylığı konuşuluyor filan, bu tür şeyler. O Trump'ı alt edebilir mi? Bunların hepsi büyük soru işareti. Fakat bu soru işaretleri ortaya çıkan tablonun karmaşıklığını azaltmıyor. Ve arkadaşlar hani beş Kasım'da seçim, daha biz bugün Temmuz'un ortasındayız, değil mi? Yani Ağustos, Eylül, Ekim, daha dört ay, dört, üç buçuk ay var. üç buçuk dört ay var. Yani e, neler olacak kim bilir. Ve şunu söylemek lazım. Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde olan her şey bütün dünyada e, etki yaratıyor. Yani şu anda sadece işte burada Ankara'da değil, ne bileyim işte Yeni Delhi'de, Pekin'de, e, adını getirin Rio de Janeiro'da falan, dünyanın her yerinde, Tokyo'da herkes ya bu ne olacak bu iş diye bakıyor. Çünkü e, <clears throat> Amerikan seçimleri hem Avrupa'nın hem Orta Doğu'nun hem Pasifik'in, e, Pasifik Okyanusu bölgesinin e, geleceği açısından önem taşıyan şeyler. E, Bu konu gerçekten önümüzdeki günlerde dünya gündeminde olduğu gibi Türkiye gündeminde de yer alabilir. Önemli bir konu, o yüzden size biraz detayıyla hem ortaya çıkan sorular hem de komplo teorileri boyutuyla aktarmaya çalıştım. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.